Merhaba de ya.
Oğlum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün a, yanında arkadaşım var.
Yaptım bir kere.
Yeniden başlıyor ondan.
He.
Annem yüzünden kapa e, bu videoyu sildim.
Evet.
Merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ama talihsiz bir olay yaşandı.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Ayağım
Sakat oldu telefonum. Uf oldu telefonla ya.
ayağım şu an e, alçıda şu an. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Bakın. Geçmiş olsun Dina. Tamam.
Bence de geçmiş olsun demek yapsa.
Sizi seviyorum. Bir de arkadaşlar hmm, neydi adı? Ee, ben bu zamanlar çok kötüyüm. Yani ayağım tam kırık ya, bir de oyunda yürümekle zorluk çekiyorum.
Aynen.
Düşüyorum az kalsın da.
Merhaba arkadaşlar, bu bir yılan.
Bir de mutsuz. Bir de e, bakın. Bu benim Şimşek McQueen'im. E, görüşürüz. Sizi seviyorum.
Efo.
Abone olun, like atın. Bir de yorum atıp bildirimleri açsanız iyi edersiniz. Görüşürüz.